Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar hepinize. Evet, sabahki videomuzda gördünüz, Borsa İstanbul'da işlemler durduruldu. Hem bir genel bir Borsa İstanbul değerlendirmesi yapıp hem de arkadaşlar çok güzel bir kap haberi var, bunu bildirmek istedim. Yani böyle acılı bir günümüz de olsa, felaketi yaşasak da şirketimiz Plastik Kart çok iyi bir anlaşma imza atmış. Yani fabrikalarımızda çalışmaya devam ediyor elhamdülillah. Evet arkadaşlar, şu anda sosyal medyada büyük bir organizasyon var. Yani son gün, bugün ve pazartesiden itibaren bütün işlemler iptal edilsin Borsa İstanbul'da diye ve hatta bazı haber kaynaklarında bugünün, yani çarşamba günü sabahtan yapılan bütün işlemlerin iptal edildiği ile ilgili bilgiler var. Fakat bu bunlar gerçek değil arkadaşlar. Borsa İstanbul'dan e, bununla ilgili herhangi bir resmi açıklama e, şu an saati görüyorsunuz on dört on iki itibariyle gelmedi. Evet, kapıda şu anda güncelliyorum. Bir dakikalık yanılma yapmamak için. Evet, gelmedi arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Ee, yani herhangi bir iptal yok. Sadece dün S P K ve Borsa İstanbul, Borsa İstanbul biliyorsunuz dünya aracı kurumlarla görüşme yaptı. Ee, bu aracı kurumlarla yaptığı görüşmede Borsa İstanbul'un kapatılıp kapatılmaması ile ilgili e, yapılan oylamada üç tane aracı kurumun e, kapatılmasın oyu verdiği ortaya çıktı. Diğerlerinin kapatılsın oyu vermişler. Fakat e, bilenler kimler olduğunu ki söylemiyorlar. Yani yasak zaten söylemek, hangi aracı kurumların kapatılsın dediğini söylemiyorlar. Bu konuda bir durum, net bir bilgi yok. Biz de bilmiyoruz kim olduklarını. Ama üç tane kurumun kapatılmasın dediğini biliyoruz. Evet dostlar, bu aydınlatma platformuna bildirilen habere göre Plastik Kart, Akıllı Kart İletişim Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin özel durum açıklaması. İnşallah bu şekildeki haberlerimize de piyasalar normale döndüğünde e, her ne kadar insanların acısını bitmeyecektir ama biraz yavaşladığı bir dönemlerde artık doğal bir şekilde bu haberlerimizi vermeye eskisinden olduğu gibi devam ederiz. Evet arkadaşlar, yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Şirketimiz ile Türkiye'de yerleşik ve hali hazırda iş ilişkisinin devam ettiği bir banka arasında sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihinde toplam değeri on bir milyon dokuz yüz bin avro olan Çerçeve akıllı kart satış anlaşması imzalanmıştır. Söz konusu anlaşma kapsamında yapılacak sevkiyatların üç yılda tamamlanması planlanmaktadır. Hissedarlarımızın ve kamuoyunun dikkatine sunarız. Aksi bir durum olduğunda tekrar burada bildireceklerini bize söylüyorlar. Plastik kart. Evet arkadaşlar, oldukça e, önemli bir anlaşma. E, on bir milyon dokuz yüz bin euro, yani on iki milyon euroluk yaklaşık bir anlaşma. Daha önce de bu şekilde büyük anlaşmalara imza atmıştı plastik kart, akıllı kart iletişim sistemleri. E, gün içinde arkadaşlar saat on kırk ikiye kadar e, sekiz nokta yetmiş yedilik bir negatiflik var plastik kartta bugünkü durumu. Son beş günde e, zaten bütün sistemlerimizle birlikte düştük. sekiz nokta yetmiş yedi bir negatiflik var. Son bir ayda ise arkadaşlar on dört nokta yetmiş yedilik bir negatiflik söz konusu. Evet, borsa açıldığında bu iş anlaşmalarının olumlu yansıyacağı ortada. İnşallah e, bütün şirketlerimiz için her şey daha olumlu olur diye düşünüyoruz. Evet dostlar, tekrar hatırlatalım. E, buradaki bilgileri ilk önce bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. İkinci olarak bugün yapılan işlemler iptal oldu diye sosyal medyada haberler var. Bugün yapılan işlemler arkadaşlar iptal olmadı şu anda. Onu belirtelim. Resmi bir açıklama yok. E, olduğunda buradan bildireceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız hem bize büyümemize katkıda bulunursunuz hem de haberleri anında siz de haberdar olabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar, bol bol sağlıklı günler diliyoruz.